Sürecine dair konuşmak istemiştim. Savaş paradigması mı, barış mı? O bize ne getiriyor, ötü, öbürü bizden ne götürüyor? Fakat zorla getirmem var. İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza'da o gün mahkemede olmak zorunda. Niye? Yasama faaliyetinden alıkoymak bu değil de nedir? Neyse ki her biri birbirinden yetkin bir sürü yoldaşımız var. Bir arkadaşımız bu görevi üstlenecek. Savaşla alınacak hiçbir yol yok. Savaşla hizalayabilirsiniz. Bundan sonra C H P'yi hizalayamayacaksınız. Niye? Bir bedel ödedi ve farkına vardı. Ha, bunlar öyle yani bu kadar söyledikleri gibi değil. Dertleri sözde terör falan değilmiş. Bunlar muhalif olan, baş kaldıran, aykırı giden, sistemin birazcık dışında durmayı tercih eden, bize yaptıklarımıza ayna tutan herkese düşmanlarmış bunlar. Bunu deneyimlediler, öğrendiler. En kötü çatışmasızlık bir günlük bir savaştan iyidir. İsterse asırlarca sürsün. Konuşmaktan zarar gelmiş bir toplum, bir halk gösteremezsiniz. Zarar görmüş. Ama savaşın ortaya koyduğu toplumsal maliyet ortada. Bir çelişki var. Yandığımız ve itiraz ettiğimiz bu. Müsebbibi sizsiniz, faturasını bütün ülke ödüyor. Ve belki de en az siz ödüyorsunuz. Şimdi Başkanlık Divanı üyesi olmam hasebiyle meclis bütçesine dair de bir şeyler söylemem gerekiyor. üç yüz otuz altı sayfa, amiyane tabirle zembil gibi bir çalışma raporu bastırılmış. Ben Başkanlık Divanı'nda, işte sevgili başkan vekilimiz orada, genel sekreterimiz orada, dilimizde tüy bitti. Arkadaşlar, internet denen bir şey var. Bize her seferinde gündemi böyle sayfalarca basıp dağıtmayın. Mailimize atın. Belki farkında değilsiniz. İnovasyon çağı diye süpürgecilere ödül vermeye benzemez bu. İnovasyon böyle bir şeydir ya. Hepimiz internet okur yazarıyız. Yazıktır, bunlar için ağaç kesiliyor. Kimse de açıp merak etmiyor. Soruyorum buradaki beş yüz elli vekil arkadaşımıza. Hiçbiriniz bunu evinize götürüp kütüphanenize kor musunuz? Ben götürsem hani kapı ceryandan çarpmasın diye, zembil gibi çünkü. Kapının önüne korum. Niye? Edebi bir değeri yok. Bilimsel bir değeri yok. Arşivlik bir değeri yok. üç yüz otuz altı sayfa, birinci sınıf kuşa hamur, böyle bir şey. Peki içinde ne var? İçi çok önemli.
İçinde beş tane avize var. Beş tane avize fotoğrafı, Çekoslovak avizesi. Beş yerde var. Bir tek yerde bu ülkenin üçüncü büyük partisinin eş genel başkanlarının fotoğrafı yok. Beş tane avize fotoğrafı var. Bir tane Selahattin Demirtaş fotoğrafı yok. Bekaroğlu diyordu ya cami yok içinde. Sadece cami değil, bakın neler yok. seksen bir ilin müftüsünün fotoğrafı var. Hem vallahi hem billahi. Ama bizden bir tane milletvekilinin fotoğrafı var, o da cezaevinde. İdris Baluken'in. Niye? Bu on beş Temmuz'un yüzü suyu hürmetine. Diyanet Başkanı'nın fotoğrafı var. Figen Yüksekdağ'ın yok. Ya bugünlerde anti-emperyalizm rüzgarına kaptırmışsınız kendinizi. Dunford'un, Amerikan Genelkurmay Başkanı'nın bile fotoğrafı var. Bizim genel başkanlarımızın fotoğrafı yok. Daha kerih olanı hepinizden özür dileyerek, başta divan, hepinizden özür dileyerek söyleyeyim. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye çok tereddüt ettim. İki tane de abdesthane fotoğrafı var. Gene iki tane eş genel başkan fotoğrafı yok. Abdesthanenin fotoğrafını koymuşlar. Eş, bu partinin üç liderinin fotoğrafı var. Bir partinin liderinin yok. Üç tane de asansör var, babana rahmet. Üç tane asansör var, saydım. Birden fazla olanları sayıyorum. Üç tane asansör, onlar da var. Onlar da sivil toplummuş gibi itelemişler içine. Müteahhit ne zaman sivil toplum oldu? Herkes şahittir. Bir yanlış beyanda bulunuldu. Oy birliğiyle divanda kabul edildi. Bu G Y O der, reklam spotu gibi yaptı ya, kendi adını bastı. Ben divan, başkanlık divanı tutanaklarını açın, okuyun. Mal varlığına el konulmuş FETÖ'den dolayı müteahhitler bunun bu G Y O derin içerisinde e, mevcutlar, yönetiminde, yürütmesinde varlar. Şimdi propaganda olmasın, adlarını söylemeyeyim. Başkanlık divanında söyledim, kayıtlara geçirdim. Milletin meclisini millet mi yapar? Milletin meclisini millet yapar demek işte bu bütçeden yapılması demek. Yarın öbür gün gayrimenkul yatırım ortaklığıyla ilgili bir yasaya burada evet derseniz hepimiz şaibe altına girmez miyiz? Söyledik, çift fayda. Peki bunun yerine ne var? Bunun yerine Allah uzun ömür ve sağlıklı ömür versin. Her sayfada meclis başkanımızın gül cemali var.
Bu yiyin, için, tasadduk edin falan, hiç bunlardan haberdar değil misiniz kardeşim? Bunu gönderirdim bütün vekillerin mailine. Bu küçük bir örnek ama büyük bir örnek aslında. Tüm bu israf anlayışını, tüm bu hovardalık, miras yedilik, savrukluk anlayışının kristalize olmuş bir hali. Bunu yapmayın diye de başkanlık divanında hiç söylememsem üç beş kere söylemişim. Bir kere maille gönderdiler. Bir eski başbakana atfedilen fıkra gibi. Demiş ya bu S K'nın arşivi çok doldu. Şey, başbakanlığın arşivi. Bunları S K'ya gönderin, hamur olsun. Sonra bir durmuş, hani devlet haklı ya. Ya yine de her birinden birer fotokopi alın demiş. Bu akılla o akıl arasında hiçbir fark yok. Var mı Sayın Bakan? Ayıp değil mi? Günah değil mi? Yazık değil mi? Beş tane avize olacak. Vallahi avizenin e, sayısı asrın liderinin sayısından fazla. O da dört, dört yerde gözüküyor. Bu Çekoslovak avizesi neymiş kardeş? Abdesthanenin ne işi var? Meclis gibi nezahatten, mehabetten bahsediyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, peki ne var dedik? Faaliyet raporu içerisinde on beş Temmuz önemli bir yer tutuyor. Tutmalı da. Hayatını kaybeden bütün yurttaşlarımızı büyük bir saygıyla, rahmetle yad ediyorum. Yaralanan, bu uğurda sağlığını kaybeden bütün insanlara bu devletin bütün imkanlarıyla eşit, adil bir şekilde kaydı hayat şartıyla bakmaları gerektiğini ve bu konudaki duyarlılığı desteklediğimizi belirtiyorum. Ama el insaf, darbenin mağduru onlar, darbenin mağduru siz değilsiniz ki. Siz bu darbenin olsa olsa ve kendinizi bilseniz mahcubu olursunuz. Nereden mağdursunuz? Burada dinliyoruz sabahtan beri. Maliyede, yargıda, milli eğitimde, diyanette, diyanette. Müstafi bir başkan oldu Diyanette. Niye gittiği, nasıl gittiği hiç konuşulmadı. Diyanette, milli eğitimde, hepsinden vahimi orduda kök salmış bu yapı ve bunlara dair bütün düzenlemeleri burada en azından son üç dönemde ben şahidim. Canhıraş bir şekilde hulusi kalb ile büyük bir imanla savunmuşsanız bu darbenin mağduru olamazsınız, mahcubu olursunuz. Bari bu mahcubiyetle durun, millet de desin ki ya tamam işte olmuş bir şey, en azından idrak etmişler. Bu darbenin mağduru başta hayatını kaybedenler, sonra sağlığını kaybedenler, sonra da fırsatı ganimet bilerek aşından, işinden, eşinden ettiğiniz binlerce K H K mağdurudur. Bu darbenin mağduru onlardır. Size ne oldu? Tırnağınız taşa değdi mi? Yok. Değmesin de. Ama kalkıp da böyle bu darbenin mağduruymuş gibi de her seferinde ahkam kesip bunu bir sopa gibi muhaliflerin üzerine sallamayın. Bu meclis eğer bu bütçeyi hak edecekse cezaevinde ve her